Merhaba. Bugün tarifsiz yemeklerde zeytinyağlı patlıcan yemeği yapacağız. Yani etsiz musakka yapacağız. Ben tencerenin içerisine önceden doğradım, hazırladım. beş altı adet yeşil biber, üç tane orta boy soğan ve yedi sekiz diş kadar sarımsağımı bir çay bardağı zeytinyağının içerisine koydum. Şimdi onları güzelce önden biraz kavuracağım. Kavurarak yaparsanız daha lezzetli olacaktır. Evet, bunlar birazcık kavrulacak. Patlıcanlarımı da daha önceden tuzlu suda birazcık beklettim. Bir yarım saat kadar sonra iyice yıkadım. Onlar da hazır. Patlıcan sevenler için son derece lezzetli bir yemek. Dolapta birkaç gün bekletebilirsiniz. Çok rahatlıkla her yemeğin yanına çıkarıp tüketebilirsiniz. Bunlar yeterince kavruldu. Şimdi bir kaşık kadar domates ve biber salçası karışık koyuyorum. Biraz pul biber, toz biber, tuz ve çok az da toz şeker koyacağım. Zeytinyağlılarda olmazsa olmaz biliyorsunuz. İşte şimdi patlıcanlarımı ilave edeceğim.
Evet, patlıcanlarımızı da koyduk. Bir karıştırdık. Şimdi üzerine iki adet domatesimiz var. Arzuya göre daha az ya da daha fazla yapabilirsiniz. Karabiberimizi atmayı unutmuştuk. Onu da şöyle ilave edelim. Üzerine yaklaşık bir bardak su yeterli olacaktır. Ağzını kapatacağız, pişmeye bırakacağız. Kaynadıktan sonra yirmi yirmi beş dakika pişmesi yeterli olacaktır. Evet, zeytinyağlı patlıcan yemeğimiz pişti. Gayet güzel gözüküyor. Kısık ateşte yirmi beş dakika yeterli oldu bunun için. Soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Zeytinyağlı patlıcan yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.